My eyes roll back like the omen. Just another funeral. Goddamn.
Selam dostlarım. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Ee, yani Brawl Stars'ta e, şimdi oynayacağız. Bugün aşama, aşamalı kasmak istiyorum. Bayağıdır aşamalı kasmıyorum. Kupa da kasabiliriz. Yakında canlı yayınlar belki olabilir. Ama tam bilmiyorum çünkü canlı yayın yapabilirim. Her isteğinizi kabul ediyorum. Hemen arkadaşlardan kabul ettim. Gördüğünüz gibi I D'm bu. Yazıp bana arkadaşlık gönderebilirsiniz. Haberler var. Ee, bugün sizlerle birlikte Edgar'la kasacağız. Daha tekliflerle özel bir şey gelmiş. Buymuş. Ee, siz videoya like atın. Kanala abone olun. Bu Brawl Stars e, hakkında uzun bir video. Yani. Yani videolarıma, shortlarıma bakabilirsiniz. Onlara da beğeni atıp e, kanalda da abone olabilirsiniz. E, bu kanalı büyütmek istiyorum. Diğer kanalım Enderman üç yüz kırk üç on dokuz. A'yı nasıl diyorsanız ben onu diyemiyorum maalesef. Ben daha bilmiyorum bu işi. Biraz kasıyor, özür dilerim. Hemen şuradan. Belle'nin kostümü gelmiş. Belle plajda. yüz doksan dokuza uçak alabiliyoruz. Yakında eğer e, bu kanalda bayağı ilerlersek beş yüz abone olursak söz veriyorum elli lira çekilişimiz olacak. Tabi böyle aboneliğim fazla fazla arttıkça çekilişlerim daha fazla olacak. Hmm. Ee, Instagram hesabımı da şuralarda bir yerlere koymuşumdur. Bugün eğer bu video e, güzel şeyler çıkarsa söz veriyorum. E, cezalı içerikler falan yapacağım. Mesela e, Edgar'la maça gir tek hesaplaşmaya. Eğer üçüncü ya da yani üçün altı olursan olun yani mesela dört, beş, altı yani olursam ölürsem yani ben anlatamadım bu işi. Konuş artık diye şey ekleyeceğiz. Ee, işte yaparım. Kazanamazsam mesela altmış beş tane elmasım var. Giderim onu plaj bel belli de plajda alırım falan. Eğer yani böyle kanal fazla olursa söz veriyorum. E, seksen taş al, otuz taş al falan öyle de videolar yapabileceğim. İnşallah. Ama kanalımızın büyümesi lazım. Böyle karakterim var. elli iki tane karakterlerim var. Şimdi bir tane hesap verelim yani şeye girelim. Neyse girsem Colt da gireyim. Colt severim.
Sizin e, size günün sorusunu vermek istiyorum. Brawl Stars'ta en sevdiğiniz karakter. Ben açıkçası en sevdiğim karakter Edgar'dır. Yalanım yok, hatta Edgar'la alakalı videolar da çekmeyi düşünüyorum. Edgar'ı bin kupa yaptım. Öyle videolar da çekeceğiz. Canlı yayın büyük ihtimal çekemeyeceğim, özür dilerim. Canlı yayın çekmeyi çünkü bilmiyorum. Ama eğer bilgisayarım olursa söz veriyorum. Canlı yayınlara da başlayacağız yakında. Şöyle. Sonsuz mu? Sonsuz gelmiş. Ben aşağıda mı girdim? Yok, tek hesaplaşma. Yakında da aşamalık şey açabiliriz. Kick'ten canlı yayın bilen aç açmayı düşünüyorum Kick'ten. Bu arada e, Texa izliyor musunuz? Texa'nın kanalı da hani Texa'nın canlı yayınları da giriyorum ben Brawl Stars'ta oynamışım. Hatta zaten şey yaptım. Görürsünüz. Texa'yı çok güzel öldürdüm ama beklemiyordum ha. Neler vermiş? on elmas. Yaşasın. yetmiş beş elmasımız oldu. Yakında ceza da çekebilirim. Yani bu videoya yorum attınız. Destansı. Gelir mi efsanevi? Basıyorum. Destansıdan yüz tane şey geldi. Açıyorum. Bir şeylik yapacağım. Las. Las. Y B J. Can Demir. Ego beş. Hiçbir şey çıkmadı. Videoyu beğenebilirsiniz. Şimdi de başka bir karakterle oynayalım. Crow'la oynayalım mesela. Ee, benim en sevdiğim karakter Edgar'dı. Edgar'la alakalı videolar çekeceğim. Zaten shortlarımda da belli olabilir. Edgar editim falan var. Ama çok saçma editler. Ben daha iyi editler yapmayı düşünüyorum yakında. Öğreneceğim. Olmadı yeni bir tane şeyler yaparım işte. Ee, ceza çekeceğim. Söz veriyorum. Mesela şu görev yapamadım. Kafamda yumurta kıracağım. Söz veriyorum, öyle bir video belki yapabilirim ama kanalımızın bayağı büyümesi lazım be. Söz veriyorum, beş yüz abonede o öyle bir video çekeceğim. Ee, şimdilik şöyle öldürelim. Bir tane çocuk bana meydan okumuştu. Hala gelmedi, ağladı galiba. Ona da buradan selam olsun. Ricardo Quaresma'ydı galiba. Öyle bir şey yazıyordu. Ee, size bir tane daha soru soracağım.
Ee, futbolculardan en sevdiğiniz Messi mi Ronaldo mu? Bunu yorumlara yazın. Şurada bal kabağı var. Olsun, onu atacağım. Sıkıştık biz buraya ya. Kaçmamız lazım. Bal kabağımı atayım. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Hayır hayır hayır. Ölme ölme. Öldüm ya. Kaçamadım. Ultim de gelmedi. Yakında bilgisayarım olunca zaten daha güzel videolar da çekmeye başlayacağım. Ekiplere de katılacağım yakın zamanlarda. Boss A, işte bu iki Moss A. Şurada gösterdiğim gibi. Bununla da canlı yayına girmiştik. Yani görürsünüz belki. Akşamları canlı yayında oluyor Teksa yani Kike Teksa yazarsanız çıkar. Onu da gidip yani takip edebilirsiniz. Onu da bitmemiz lazım. Uğraşıyoruz. Şimdi neyle girsek Bibi ile gireceğim. Bugün yani kupa gibi bir şey kasıyoruz. Bu sefer savaş topuna gireceğim. Eğer böyle e, fazlalaşırsam böyle kupa kasacağım. Hepinize kupa kasacağız. Saat büyük ihtimal üçlerde ya da dörtlerde e, video yapmış oluyorum. E, siz de yani e, üçlerde dörtlerde saat üçte falan girebilirsiniz. Bu sayede beraber video da çekebiliriz. Ben size istek atarım, kabul edersiniz. Ya da ben, siz bana istek atarsınız, ben kabul ederim. Ee, evet. Yani on dört bin kupayım. Siz kaç kupasınız yorumlara yazın. Bu video galiba öldük, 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 öldük. Gelin lan buraya. Haydi lan siz. Haydi. Ah. Hayır ya. Editler de yapacağım. Nobi'de, Nobi'ye de abone olabilirsiniz. Nobi e, Kralı altı galiba. A koyacaksınız. A değil yani. Ben diyemiyorum, anlamadım bu işi çünkü. Ee, sizin kanalınız var mı? Yorumlara yazarsınız. Onlara da abone olacağım. Bana abone olanlara abone oluyorum. Güzel yorumlarınızı bekliyorum. Ee, yani bu kadarlık olsun. At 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 at. Attım şunu. Gol atacak, gol. Öldüm ya. Ne yapıyorsunuz? Ya kale boşta ya. Boşa çıktı kale. Bu tiki bombasını hiç sevmiyorum. Üstten geliyor ya. Bir de şu kafasını yolluyor.
Yedik galiba. Evet. İlk defa yenildik sanki. İki de beşinci oluyorum. Savaş topunda kaybediyorum. Ben anlamadım. Sizi bekliyorum. Siz de gelin bana yardım edin. Hemen başka bir karakter seçeceğim. Daryl'ı seçeceğim. Bu sefer Daryl. Bu sefer soygun var mı? Knockout girelim. Eğer bu maçı kazanırsam video benim kanala abone oluyorsunuz. Knockout'u çok severim ha. Gerçekten Knockout'u da çok severim. Siz oyun modlarından hangisini seviyorsunuz? Böyle soru sormak da geçecek herhalde video. Ben çok severim Knockout'u. Yani Knockout'ta kazanıldım var yani. Ee, eğer videoya bayağı like gelirse söz veriyorum. on beş bin kupa olmaya çalıştığım bir video çekeceğim. Ya da seri yapacağım. Yani on beş bin kupa olmaya çalışıyorum diye videolar çekeceğim. Part bir, part iki, part üç. Yani seri halinde birinci bölüm, ikinci bölüm, üçüncü bölüm. Şu an şuradaki insanlar videoda olduğundan haberi yok. Ekip de kurmaya çalışıyorum. Yani isterseniz ekip kurup Brawl Stars'la alakalı videolar da yaparız. Galiba ben öldüm. Evet. E, ilk defa kazandık. Yani ben anlamadım da. Ve kazandık. Yıldız oyuncu da olmuş. Bu arada e, güzel oynayanlara arkadaşlık isteği atıyorum. Yani zaten herkesi kabul ediyorum. Kötü oynasanız da iyi oynasanız da atacağım. Kabul edeceğim. Yani geceleri oyun oynarız belki. Yani gecenin birinde Brawl Stars'a gireceğim ben. İsmim zaten görüyorsunuz, Yunus Kral. Onu da atabilirsiniz. Daryl'la bir hesaplaşma daha girdim. Ga- eğer mesela iyi olursa hop şunu da şöyle gel lan buraya, sen kime artistlik yapıyorsun? Ben seviyorum. Bunu ah aldım. Hu bal kava. Ee, okula gidiyor musunuz? Kaçıncı sınıftasınız? Bunu da öğrenmek çok isterim. Yani zorunda değilsiniz. İsterseniz yapmayın. Yani söylemeyin. İsterseniz. Şey yapmayın. Ah be. Ulti gitti. Lan Allah. iki bin, iki bin iki yüz kırk vurdu. Bu maçtan sonra video bitecek. Atarsa otuz abone olur dedi. Öldüreyim mi? Gel lan buraya. Hayır hayır hayır. Hayır. Zehirledi. Vurma vurma. Allah kahretsin. Gel buraya. Hayır hayır öleceğiz öleceğiz. Kaç kaç kaç. Hayır hayır vurma vurma vurma. Hayır hayır. Dur dur kaç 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 kaç. Vurdu gol. Lan vurdu. Ölüyorum. Yardım edin. Yardım edin. Yardım edin. Yardım edin. Yardım edin. Öldüm.
Çok sinirlendim ben şimdi. Bak çok sinirlendim. Özür dilerim internet bazen kasıyor yani. Bu sefer kellenizden alacağım. Ultide olduğu an öldünüz. Selam. Hey. Selam. Ben Adal. Adal izliyor musunuz? Buna da yorumlara yazın. En sevdiğiniz YouTuber falan. Biraz hastayım, özür dilerim. Sınav, sınav aslı. Şey, aa bak konuşamıyorum, yeter artık. Yeter artık. Konuş artık. Ve yendik. Hemen arkadaş isteğimi gönderiyorum. Şey yaparım. Şunları da diyorum. Görüyorsunuz, kabul ediyorum. Yani atıyorum. Destansı. Efsanevi çıktı. Bu yemin ederim efsanevi çıktı arkadaşlar. Huhu. Abi bakalım videoda ne çıkıyor? Videoda ne çıkıyor? Yıldız gücü mü? Abi videoda çıkar çıkan şeye bak. Ender. Ender. Laz Y. Laz Y B J. Abi inanamıyorum. Efsanevi çıktı, bir de şey çıktı. <laughs> Allah'ım ne alacağım ya. Bu arada şu şeyde görmem istiyorum. Neydi? Ha, savaş günü diyoruz. Şuradan bunu göndermek istiyorum. Yani böyle oynayabilirsiniz. Oynayacağız. Filip kabul etti direkt. Filip'e bir gönderelim. Bakın gördüğünüz gibi ona şimdi oynayacağım ben. Neyse, bu videoluk bu kadar olsun. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Ee, cezalarınızı bekliyorum. Diğer videoda yapacağım. Diğer cezayı. O zaman görüşmek üzere. Bay bay. Dın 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 dın.